Allah cezanı vermesin seni. Tamam okey, okey o zaman. Hadi gel. Yemin ediyorum Koray boşa at bugün. Şöyle bir Midilli'ye doğru git hatta. Yarışma efsane. Bu kış kesin Lyon'dayım.
Gözünü kapatma.
Evet.
Hmm yap.
Koray Allah'ım sana geliyor.
Ağlıyor musun? Ağlama. Ağlama.
Aç ulan ver müziği.
Ağlama.
Evet.
Ağlama. Ağlama sakın ağlama.
Hayatta kabul etmiyorum. Gel. Gel. Şuraya araya geç. Bak tam burada dur. Endonezyalı'nın yanında. Endonezya. Konuş beraber onunla. Bu arada dur.
Anne
Biraz da iç. Efendim? Hayır jüri değilsin. Burada dur. Al müziği. Evet arkadaşlar bir alkış alabilir miyim lütfen hanımefendilere? Ellerimle büyüttüm. Solar iken dirilttim. Kesinlikle arkadaşlar ellerimle topladım getirdim.